Feray Aytekin Aydoğan. İşte yeni Türkiye yüzyılı. Tüm meslek liseleri mesemleştiriliyor. İngiltere'de on dokuzuncu yüzyılın başlarında haftanın diğer günlerinde çalıştıkları için çocuklar için yalnızca pazar günleri okulların açık olması uygulaması yaşama geçiriliyor. Bu okullarda çocuklara yazmayı değil, yalnızca okumayı hedefleyen okullar. Yalnızca okumayı öğrenmelerinin gerekçesini işle ilgili talimatları okuyabilmeleri ve işteki becerilerini arttırmaları için diyerek açıklıyorlar. Çocukların yazmayı öğrenmeleri ise tehlikeli bulunuyor. Çünkü eğer yazmayı öğrenirlerse fikirlerini ifade edip yaygınlaştırabilirler. Meslek lisesi memleket meselesi sözünün aslının, meslek liselerinin, patronların, şirketlerin beka meselesi olduğunu atılan her adımda görüyoruz. Ülkemizde yaşanan okullaşma politikası ile mesleki eğitim merkezleri yani MESEM ile ülkemizde çocuklara on dokuzuncu yüzyıl sömürü koşulları yaşatılıyor. Çocuklar yalnızca haftanın bir günü okula gidiyor. Hatta o bir günde de okullara gitmediklerini öğretmenlerin çocukların açıklamalarından biliyoruz. Dört gün çalıştırılacakları söyleniyor ancak haftanın tüm günleri uzun saatler esnek çalışma koşullarında çalıştırıldıklarını da biliyoruz. Sektör içi, sektöre entegre, bölge, ihtisas okulları adıyla dört yeni okul modeliyle okullar şirketlere çocukların bedava iş gücü haline getirildiği yerlere dönüştürülüyor. Mesleki ve teknik eğitim politika belgesinde tüm adımlar ayrıntılı bir şekilde açıklanıyor. Okullar bu model ile organize sanayi bölgelerinin, fabrikaların, büyük işletmelerin yoğun olduğu yerlere açılacak ya da buraları ile ilişkili hale getirilecek. Çocukların öğrenci kimliği ellerinden alınarak, okulla, öğretmenle bağı koparılarak çocuk işçilere dönüştürülecek. Daha da fazla çocuk sömürüsü için çocuklar bu işletmelerin olduğu yerlerde yatılı da kalacak. Okul değil, bir nevi çocuk işçi kampları tarif ediliyor. Geçtiğimiz hafta Türkiye'nin ilk sektöre entegre meslek lisesinin otomotiv alanında Kütahya Simav'da açılacağı açıklandı. İsmet Kazcıoğlu Otomotiv ile Mesleki Eğitim İşbirliği protokolü imzalandı. İmza törenine katılan isimler de tabloyu özetliyor. İmza atanlar A K P Milletvekili, Mesleki ve Teknik Eğitim Genel Müdürü, Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği Mesleki Eğitim Kurulu ve Simav Ticaret ve Sanayi Odası Başkanı, siyasi iktidarın temsilcisi, Milli Eğitim Bakanlığı temsilcisi, patronların temsilcisi. T O B temsilcisi Şeref Kazcıoğlu aynı zamanda firmanın onursal başkanı. Firmada oğlu İsmet Kazcıoğlu'na ait.
Protokolde öğrenciler artık eğitim ve öğretim faaliyetlerini üretim ortamında yapacaklar ifadesi yer alıyor. Artık öğrencinin yeri okul değil fabrikalar. Organize sanayi bölgeleri olacak diyorlar. Meslek lisesi öğretmenlerine hizmet içi eğitimi de Milli Eğitim Bakanlığı değil şirket verecek. Öğrenciler çocuk işçilere, öğretmenler de şirket personeline dönüştürülüyor. Öğretim programlarının basılı ve dijital ders materyallerinin içeriğine de şirket karar verecek. Milli Eğitim Bakanlığı okulları adım adım sermayeye devrediliyor. TÜİK verilerine göre bin dokuz yüz doksanlı yıllarda çocuk işçilerin çoğunluğu tarımdayken günümüzde çocuk işçilerin yaklaşık yarısı hizmetler sektöründe istihdam edilmektedir. on beş ile on yedi yaş grubunda bu oran yüzde ellinin üzerindedir. bin dokuz yüz doksan dokuzda çalıştırılan çocukların yalnızca yüzde yirmi dokuzu ücretli çalışanlardan oluşurken, iki bin on dokuz yılında bu oran yüzde altmış üçe çıkmıştır. Sosyal Güvenlik Kurumu verilerine göre MESEM'ler ile Türkiye'deki çırak sayısı son birkaç yılda yaklaşık iki kat artmıştır. MESEM, çocuk işçiliğinin eğitim adı altında perdelenmesi, gizlenmesi işlevi görüyor. Mesleki ve Teknik Eğitim Politika Belgesi'nde MESEM'lerin sayısının hızla artması da hedefler arasında. Ancak artık MESEM sömürüsü de patronlara yetmiyor. Dört yeni okul modeli ve Mesleki ve Teknik Eğitim Politikası belgesi ile tüm meslek liseleri mesemleştiriliyor. Hatta ortaokulların meslek bölümleri açılarak çocuk işçilik ortaokul yaşına indiriliyor. dört artı dört artı dördü değiştireceğiz açıklamalarının altında yatan da zorunlu kesintisiz eğitimi ortadan kaldırmak. İktidarın mesleki eğitim politikaları eğitim hakkını kaldırmanın ön adımları. Öğrencilerin eğitim hakkı, öğretmenlik mesleği, öğretmenlerin mesleki hakları hedefte. Yeni Türkiye Yüzyılı Maarif Müfredatında da din, ahilik, fütüvvet, fıtrat, kader gibi kavramlarla Genç Girişimci Ahiler Projesi ile çocuk işçiliğiyle sömürüye boyun eğmek, rıza göstermek için araçsallaştırılıyor. Müfredatta özetle diyorlar ki, çocuk yaşta işçiliği dinimiz emrediyor. Sana iş, ekmek verene koşulsuz itaat şart. Karın tokluğuna çalışmak insanın fıtratında var. Açlık, yoksulluk koşullarında çalışmak anne ve babadan çocuklara devredilen bir kaderdir. İşte yeni Türkiye yüzyılı.